Meydanda kocaman, süslü püslü bir kutu duruyordu. Ne kilidi vardı, ne kapağı ama kimse içine bakmıyordu. Birileri bunun içinde hükümetin gizli belgeleri olabilir dedi. Bir amca bu yeni bir tür vergi tuzağıdır diye homurdandı. Sonra Ramu geldi. Başında sevimli bir kaplan maskesi, sırtında sade bir pelerin, üzerinde mavi bir tunik, elinde küçük bir çıngırak vardı. Kutunun etrafında üç tur attı, çıngırağını nazikçe salladı. İçine baktı, sonra usulca kafasını salladı. Arka cebinden kuru fasulye dolu küçük bir torba çıkardı. Kutunun içine bıraktı. Sonra bir kalem aldı, kutunun üzerine şunu yazdı: İçine ne koyarsan o olur. Ertesi gün kutunun içinde bir teyzenin getirdiği bir çift yün çorap, bir öğrencinin bıraktığı eski bir kitap, bir çocuğun çizdiği bir resim ve biraz para vardı. Her cuma halk sırayla kutunun içine bir şey koydu. Ama cumartesi seher vakti meydana kimse gelmezdi. Sadece ihtiyacı olanlar sessizce gelir, kendilerine yetecek kadarını alırdı. Ve kutu hiç boş kalmazdı. Dolar, boşalır, tekrar dolardı. Kimse ne fazlasını alırdı, ne kutuya göz koyardı. O günden sonra o kutuya Ramu kutusu dediler.